Herkese merhaba. En yakın tesisat olarak İlebi Su Kaçağı'ndayız. E, müşterimiz bize aradı. Daha önce dairesinde su kaçağı olduğunu e, belirtmiş. Birkaç tane tesisatçı arkadaş gelmişler, bakmışlar. E, tespit yapmışlar ama duşakabinin içinde olduğunu söylemişler. E, fayansı kırmışlar, yer süzgecini falan değiştirmişler ama sorun tekrar devam ediyormuş. E, bizi bulup aradılar internet üzerinden. E, daireye gelip keşif yaptığımızda kamerayla gider hatlarının e, tespit ettikten sonra klozeti, asma rezervuarı klozeti söktükten sonra e, giderin içerisinde dirsekte bir çatlak olduğunu tespit ettik. Şöyle gösterelim. E, bakın ne kadar görünüyor. Dirsek çatlak. Şimdi onarımını yapıp tamir edeceğiz. Herkese merhaba. E, kırımımızı yaptık. E, dirseğimizi söktük. Şöyle bir çatlak, kırık. E, her sifona basıldığında buradan böyle alt kata su sızıntısı oluyordu. E, şu an yenisini takacağız. Sorunu çözüp müşteriye teslim edeceğiz.